Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle son uygulamamızı yapacağız. Son uygulamamız beş nokta yirmi beşteki kartlı geçiş sistemi. Burada R F I D kartı kullanacağız. R F I D sensörü kullanacağız. Ee, biz bunları tanıtacağız ilk başta. Kartın I D'sini tanıtacağız. O I D'yi karşılarsa, e, daha sonra uygulamamızı birlikte yapabileceğiz. Yani bir servo açtıracağız. Daha sonra L E D'leri yakacağız. Biz bunları göreceğiz aynı zamanda. Bunun için şunları kullanacağız. Arduino'muz var, breadboard'umuz var, jumper kablolarımız tabii ki olacak. E, iki adet L E D'imiz, R F I D kart sensörü ve servo motor. Bunu aslında sitelerde kullanılan mantık gibi. Mesela kartı okuttunuz. Eğer kart tanımlıysa içeride onu, e, kapınızı açacaktır veya farklı uygulamalar yapabilirsiniz. Nasıl söyleyelim? Bir özel yere gireceksinizdir. Özel bir kapı vardır. Yani herkesin giremediği, personel girişlerinin olmadığı falan diye düşünebilirsiniz. Kartı okutunca kapı açılacaktır. Siz geçebilirsiniz. Bunu siz aslında biraz da oyunlaştırabilirsiniz. Hadi bunun mantığını birlikte anlayacağız ve tabii ki devremizi kurmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Şimdi sizlerle birlikte beş nokta yirmi beşteki R F D kartlı geçiş sistemini yapacağız. İlk başta elemanlarımızı tekrardan tanıtıyoruz. R F I D R C beş yüz yirmi iki bir sensörümüz var. Arduino Uno'muz var. iki adet L E D'imiz var. Breadboard'umuz var. Jumper kablolarımız ve kartlarımız burada. İstediğimizi yapabiliriz. Ve U S B kablomuz var burada. Bir adet de servo motorumuz var. Şimdi sizlerle bağlantıya geçiyoruz. Hemen kitaptan da örnekler bakabilirsiniz. İlk başta R F I D kartımı kablolarımı yerleştirelim. Şöyle sırasıyla takıyorum. S D A'ya taktım. S D A'ya taktım. S C K'ya takıyorum. Sıra M O S I'de. Evet. M I S O'da Y B Q pinini atlıyoruz. G N D'ye takıyorum. Şimdi sıra reset ve enerji üç nokta üçe takacağız. Şimdi sırasıyla S D A'yı takacağım. S D A'yı biz burada hemen baktığımızda onuncu pine takıyoruz. Arduino üzerimizde onuncu pine takıyoruz. Breadboard'umuzu şöyle kenara alalım. Sırayla gidiyorum tekrardan. S D, e, ikinci olan bakıyorum S C K. S C K'yı biz, e, on üçe takıyoruz.
on üçe taktık. Sıra hemen dördüncü olan M O S I'de, yani üçüncü olan özür diliyorum M O S I'de. Bunu da biz on bire takıyoruz. Sarı olan M I S O. Evet, bunu da biz on ikiye takıyoruz. Ve ilk dört tanesini yerleştirdik. Şimdi sıra G N D'ye takacağız. G N D'ye takıyoruz. G N D'yi taktık. Evet. Şimdi sıra bizim reset butonumuz. Reset'i biz dokuza takacağız. Reset dokuza taktık. Ve üç nokta üçü takıyoruz. Bunu beş volta taksam yine sıkıntı olmayacaktır. Bu bağlantımız hazır. Şimdi sıra L E D'leri bağlamada. Kırmızı L E D'imi bağlıyorum. Yeşil L E D'imi bağlıyorum. Evet, kablolarımızı yerleştireceğiz. Eksileri bir tarafa toplayacağım burada. Eksileri topluyorum. L E D'in eksisi. Diğerinin de eksisi. Yeşil L E D'in eksisini de topladım buraya. Artılarını vereceğiz. Şimdi artılarını şuradan alayım. Şu turuncu. Kırmızının artısını beşe, yeşilinkini de altıya takıyoruz. beşinci P B M, altıncı P B M L E D'ine taktık. Eksileri de takacağız. Şu beyaz eksi diyelim. Bunu taktık. Evet. Şimdi sıra servo motorumuzda. Kahverengi bizim G N D, kırmızı, e, beş volt, turuncu ise sinyal. Bunları da yerleştirelim. Kırmızıyı kırmızıya takıp şöyle daha rahat şekilde anlayacaksınız bence. Evet. Turuncu bizim sinyalimizdi. Bunu da biz üç numaralı pine takacağız. Ve G N D'ye takacağız şimdi. G N D'yi aslında şuradan versem daha rahat olacaktır. Breadboard üzerine taktım. beş voltu direkt yerleştiriyorum buraya. Sinyalimizi de takayım. beş voltu yerleştireyim. Sinyali de üçe takıyorum. üçe taktım ve beyaz olan da G N D'ye takıyorum. G N D'ye takıyorum ve devremiz şu an hazır. Şimdi birlikte kodlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kartımı takıyorum, kartıma U S B'mi takıyorum. Enerjiler geldi. Hatta bunu şöyle çevirsem daha rahat şekilde anlayacağız.
Evet, servo motorumuz da burada. Kartlarımız burada. Servo motoru şöyle yüklemesine koyalım. Kartlarımız da burada. Şöyle daha rahat şekilde görebilirsiniz. Şimdi kodumuzu yükleyeceğiz. Araçlardan portumu seçiyorum. Kodu yüklüyorum. Aynı zamanda seri portta da göreceksiniz. Bunun için M F R C beş yüz yirmi iki kütüphaneyi yüklemeniz gerekmektedir. Yoksa çalışmayacaktır. Evet, şimdi birinci kartı okutuyorum. Kırmızı. İkinci kartı okutuyorum. Yeşil. Birinci kartı tekrardan okutuyorum. Sistem açıldı. İkinci kart olduğunu belli etti. Evet, bugünkü uygulamamız da bu kadardı. Teşekkür ediyoruz.